Getir. Hatta maytapları yakmayı unutma. <laughs> Hadi.
Ne haber?
Geldi, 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 geldi.
Bebeğim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay hoş geldin.
En çok kimi özledi bakalım beni?
Ben.
Ben de seni çok özledim bebeğim benim.
Selim sen nasılsın? İyi misin?
Evet Selim ya, çok merak ettik seni.
İyiyim ben, iyiyim. Merak etmeyin ya. Burak geldi diye geldim okula. Yoksa gelmezdim de zaten.
Pasta.
Hoş geldin.
Hadi servis için birilerini çağır. Hadi.
Yani ben sizin bu kadar mutlu olacağınızı bilseydim daha önce gelirdim.
Yani senin yokluğunda inan hepimizin rengi soldu.
Öyle mi oldu? Ama sen merak etme kardeşim yani ben sizin hayatınızı gökkuşağına çevireceğim. Ben yokken bu monotonlaşan sizin hayat ritminiz var ya, bu gelişimle bambaşka bir boyut kazanacak.
Burak, şu Serra konusunda konuşamadık bir türlü ama...
Ama geç oğlum bu amaları falan. Ben sizi partide Serra ile beraber gördüğümde aranızda olanları anlamadım mı zannediyorsun? Eğer senin dert ettiğin benim zamanında Serra'ya karşı olan duygularımsa sorun değil. Ben kardeşimi üzecek, gerecek, hayal kırıklığına uğratacak ne bir hareket yaparım ne de bir yorum. Keyfini çıkarsan. Zaten o asosyal tipi de yani illa birisi adam edecekse sen edersin kardeşim. Kardeşim benim. Sen mutluysan ben de mutluyum. E anlat bakalım nasıl gidiyor Serra ile neler yapıyorsunuz?
Yani çok başındayız daha her şeyin ya. Güzel aslında, iyi. Evet, temposu bizden biraz farklı. Katılıyorum sana ama tanıdığım kimsede olmayan o sadeliği her geçen gün biraz daha çekiyor beni kendisine.
Sadelik, aynen sadelik güzel detay ama bir yere kadar var. Yani bir yerden sonra o da sıkar diye düşünüyorum. Monoton bir tip çünkü Serra. Sürekli kaşları çatık, agresif falan. Bir noktada sen de sıkılıp onu salacakmışsın gibi hissediyorum ben.
Sana bir özür borcum var. Özür dilerim. Biz kötü ayrıldık seninle. Büyük ayıp ettim ben sana. Böyle sana yaptıklarım aklıma geldikçe beynimin içi sanki böyle patlayacakmış gibi hissediyorum.
Sorun yok, ben unuttum.
Güzel. Sen unuttuysan eğer. Hem zaten benim kardeşimin kız arkadaşı benim kardeşim sayılır. Hatta bak eğer o yani Selim zibidisiyle alakalı senin aklına bir şey takılırsa ne bileyim ne yer, ne içer, nerelere gider falan. Hepsini bana sorabilirsin. Mesela eli kulağında. Çok yakında Selim kaşınmaya başlar kayak tatiline gidelim diye. Gelir zaten sana, darlar seni. En son Biricik'le gitmişlerdi. Pardon. Pardon. Gerçekten tekrar özür dilerim yani büyük densizlik yaptım. Boş boğazına ver. Barıştık mı biz seninle?
Küs değildik.
Güzel. Kusura bakma, bakmam gerekiyor buna. Görüşürüz. Efendim bebeğim? Yok be kızım, ne partisi ya? Selim'in zaten manitası var şu anda. O daha bir süre particilik oynamaz. Kardeşim sen biraz tedirgin gibisin. Ne oldu, Serra yok diye mi senin bu huysuzluğun?
Yani ne alakası var oğlum?
Şimdi bana bak. Sen böyle plan falan yaparken Serra'dan izin alıyor musun? Doğru söyle.
Ne izni be Burak? Saçmalama abi ya. Bu arada sevgilin falan var diye arızaya bağlamayacaksın değil mi?
Yok oğlum saçmalama, ben şaka yapıyorum. Ne bağlayacağım varsa. Bir de şu senin doğum gününde olan olayı da biz seninle konuşamadık. O doğum gününde gelen adam, o adamdı değil mi?
Evet kardeşim. O adam. Babam bana ders vermek için para verip adam tutmuş. Ölü numarası yapsın diye.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah yani büyük numara yapmış gerçekten.
Ya ne demezsin.
Oğlum bizim bu babalarımızın bizimle alıp veremedikleri nedir lan? Ha? Bizi kıskanıyor falan olabilirler mi?
Yok be kardeşim, olur böyle şey.
Niye olmasın abi? Bak şimdi şöyle düşün. Yani onların gençliklerinde yaşayamadıkları şeyleri biz şu anda çatır çatır yaşıyoruz diye gayet de kıskanıyor olabilirler.
Burak?
Efendim Selim.
Ne haber kardeşim?
İyi, iyidir. Senden ne haber?
İyi. Ya diyorum ki ormana motokrosa mı gitsek acaba?
Bu saatte mi?
Evet, bu saatte ne var bu saatte?
Oğlum ne oldu senin? Canın bir şey mi sıkkın?
Ya Burak, evet mi hayır mı abi? Hadi uzatma.
İyi tamam gidelim.
Tamam, eve geliyorum almaya seni.
Ya, yok yok sen hiç şey yapma ya. E, gelme eve zaten ben evde değilim.
O zaman bir yer söyle oradan alayım.
Ne olduğunu anlatacak mısın? Oğlum kime diyorum? Şş. Ne oldu Serra'yla mı tartıştın ha? Kardeşim bak ben sana söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama bu kız senlik değil. Okulda kimseye yüz vermiyor diye sen hırs yaptın. Dedin ki bu kızı ben tavlayacağım dedin. Klasik erkek egosu. Yani hepimizin böyle ilkel dürtüleri ara sıra olabiliyor. Ama sen başka frekanstasın. Serra bambaşka.
Ne diyorsun sen Burak ya?
Sen Serra'yla tartışmadın mı? O yüzden enkaza dönmedin mi? Onu diyorum işte ben.
Babaannem ölümden döndü. Otelde kalp krizi geçirmiş.
Nasıl? Nasıl ölümden döndü oğlum? Ee, şimdi nasıl durumu, iyi mi?
İyi, daha iyi yani doktorlar öyle söylüyor. Hastanede şu an.
Abi çok geçmiş olsun ya.
Sağ ol.
E, iyi, süper o zaman, iyisi. Atlattı yani sonuç olarak değil mi?
Yani evet. Bu defa atlattı ama gün gelecek atlatamayacak.
E tamam o günler için şimdiden moral bozmanın bir anlamı yok. Uzakta o günler. Takılma oğlum bunlara daha şimdiden.
Takılmayın peki. Sen de Serra ile olan ilişkime takılma. Ben bile senin kadar düşünmüyorum çünkü.
Selim yine ortalarda yok.
Selim babaannesinin yanına gitmiştir ya hastaneye. Bugün taburcu olacaktı, onu çıkartmaya gitmiştir.
Ne olmuş babaannesine?
Kalp krizi.
Ne? Kalp krizi mi?
Hmm.
Ay bunu şimdi mi söylüyorsun Burak?
Ne zaman söyleyecektim Biricik yani, abartma işte. Kalp krizi geçirdi, iyileşti, taburcu olacak bugün de.
Ay böyle şeylerden ilk benim haberim olur. Şimdi en son oluyor ve hiçbir şey yapamıyorum.
Tüh.
Saçmalık.
Aa, Madam sekreterinin yaptığı haberi gördünüz mü?
Bakayım.
Ne?
Kuzey Üniversitesi'nin en popüler grubunda neler oluyor? Okulun en güzel kızının başına gelen talihsiz olaylar, kıskanç bir arkadaşın iğrenç planı olabilir mi? Detaylar için takipte kalın.
Bak sen.
Ay bu ne şimdi, ben hiçbir şey anlamadım.
Çıkar yakında kokusu. Bilemedim. Bence de. Zeynep de ortalarda yok.
Ya evet Zeynep ne olmuş öyle görmeyeli kız başka bir dünyadan gelmiş gibi takılıyor ortalıkta.
Bir işler çeviriyordur. Bakalım.
Of! Ben gerçekten ikinizin arasında kalmaktan çok sıkıldım. Yani bıraksam böyle kedi gibi birbirinizin gözünü oyacaksınız.
Anlamadım. Zeynep benim hakkımda gelip sana bir şeyler mi söylüyor? Hı? Ve ben şu an mı öğreniyorum bunu?
Ya e, ben onu kenara çektim. Dedim ki yapma böyle, Biricik'le çok zıtlaşıyorsun yani, uyardım ondan.
O ne dedi?
O da şey dedi, Biricik bana nasıl davranıyorsa ben de ona öyle davranıyorum dedi. Tamam.
O küçücük beyniyle bana haddimi mi bildiriyormuş? Zeynep.
Hiç boş bırakmadım diyorsun yani.
Ya bırakmadım diyorum. Niye inanmıyorsun?
Tebrikler. Vallahi yani ben de Serra'dan özel ders mi alsam diyorum ama hanımefendinin hiç boş anı yok ki.
Alternatif bir oluşum var. Deli eğleniyorlar dediler, geldim. Ne habersiniz?
İyi senden.
İyidir.
Biz istatistik sınavından çıktık işte.
Öyle mi? Nasıl geçti?
A artı alacak.
Şaka yapıyorsun. Bak eğer ki Selim bundan ağır alırsa yani İhsan amca senin büstünü okulun bahçesine diker.
Şimdiden gidip Müslüm için yer beğeneyim o zaman ben.
Bence çok iyi yaparsın. O zaman ne yapalım? Kafeye gidelim. Siz de niyetine bir tane soda patlatın, sınavı kutlayalım. Hadi yürüyün.
Güzel.
Ben kaçtım, hadi bye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bye. Babaanne nasıl oldu?
İyi, daha iyi.
Sen eşyaları falan topladın mı, eve dönüyor musun?
Yok be oğlum, öyle iki günde olacak iş değil.
Yani bak kardeşim, eğer ki eve dönmek gündeme geldiyse hiç itiraz istemiyorum. Sen bu akşamı kardeşine ayırıyorsun.
Tamam bakarız.
Ne bakarız lan? Ayırıyorsun işte, saçmalama bakarız falan.
Tamam dedim.
Bakın kimlere getirdim.
<laughs> Aman aman. Neyi yapmışsın? Kaçak? Nerelerdesin sen ya? Göremiyoruz seni.
Dersim vardı.
Ben de dün gece aradım ama açmayınca herhalde astım krizi falan tuttu yine bugün dedim.
Yok Eda, bir şeyim yok, iyiyim.
Yılın çifti. Sınav nasıl geçti? Mutlu musunuz?
Güzel geçti.
Güzel.
Zeynep.
Ne? Ne oldu? Ne bakıyorsun ya?
Madam sekreteri.
Şeyda seni de ne zaman görsem dilinde böyle bir madam sekreteri falan tutturmuş gidiyorsun. Ne o, kim o?
<laughs> Ne yumurtlamış yine?
Zeynep'in fotoğrafını paylaşmış.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm.
Gerçekten mi ya?
Zeynep inanmıyorum sana ya.
Neden? Neden ben sana ne yaptım Zeynep? Sen benden bu kadar mı nefret ettin? Hı?
Zeynep bir şey desene. Ben yapmadım yalan haber falan desene bir şey.
Yo. Ben yaptım. Niye? Sen etrafındaki herkesi eziklerken iyi, bir suçu yok. Ama sana birisi bir şey yapınca suçlu oluyor. Öyle mi Biricik Hanım?
Ne diyorsun sen be?
Kötüsün sen. Sen kötü bir insansın. Ben de sana katlanamıyorum.
Sen rezilsin. Sen, sen rezilsin.
Tamam hey.
Sen rezilsin.
Arkadaşlığımızı da bırak. Arkadaşlığımızı da unutamayacağım bir imzayla bitirmek istedim. Belki bundan sonra bir düşünürsün. Milleti eziklemeden önce ne dersin?
Sen ne diyorsun?
Biricik tamam Zeynep.
Rezil. Rezil yaratık. Sen ne diyorsun?
Belki.
Ne çabuk unuttun ya. İnsan içine çıkarttığım günü ne çabuk unuttun.
Bağırma ya.
Bizim de olaysız bir günümüz yok ya.
Şok oldum ya. Zeynep'ten hiç böyle bir şey beklemezdim.
Kız resmen içten içe plan yapmış. Hem de en yakın arkadaşına karşı.
Bakmayın siz, Biricik de az değildir. Kesin bir hatlar karıştırmıştır yani.
Yapma Selim ya. Tamam Biricik de melek değil ama... Ya hiç kimse arkadaş kazığını hak etmez bence.
Kesinlikle katılıyorum ben buna. Yani arkadaşı kazık atmak yapılabilecek en aşağılık hareketlerden bir tanesi bence de.
Ee, neyse zaten şey barışırlar. İki güne kalmaz konuşurlar bak görürsünüz.
Ben kalkayım artık.
Dersen mi?
Ha yok. Bir Nazım'a bakacağım. Sonra da Onur Hoca'ya uğrayacağım. Beni çağırmış.
Tamam sen işlerini hallet. Biz de Burak'la biraz hava alalım.
Alalım tabii abi.
Burak Bey.
Lütfen.
Görüşürüz.
Ne?
Sakın bana başımı belaya soktum deme lütfen.
Ne diyorsun sen kızım?
Ya gördüm sizi. Zeynep kafeden çıkarken ne dedi sana?
Ya sana ne? Ne dediyse dedi.
Nazlım bana bak. Zeynep'in peşinden koştur koştur gidecek kadar panik olduysan eğer, bu Biricik olayında senin de parmağın var demektir.
Başımıza bir dedektif kesilmediğin kalmıştı. O da oldu.
Nazlım bu kızlar yüzünden başını belaya soktuysan seni bu sefer ben bile kurtaramam.
İh, ben başımın çaresine bakarım. Sana muhtaç değilim ben. Tamam?
Kardeşim siz de bayağı Serra ile yılın çifti olma yolunda ilerliyorsunuz.
Yani fena gitmiyor diyelim.
Senin fena gitmiyor demen iş ciddiye biniyor anlamına denk gelir.
Öf Burak ne kadar çok seviyorsun abi abartmayı ya.
Yo ben abartmıyorum. Yani sadece Serra Hanım'a saygı duyuyorum. Kız yıllardır fethedilemeyen kaleye girdi, oraya bayrağını dikti. Oğlum siz bak mezun olduktan sonra burada bir düğün patlatır, ondan sonra birlikte Amerika'ya master'a gidersiniz. Ha?
Oğlum sen benim ilişkimi benden çok düşünüyorsun. Baksana iki dakikada senaryo yazdın.
Yok oğlum öyle ben çok düşündüğümden değil yani birden ak... Aa. Aa. O neymiş öyle ya? Ha?
Öf Burak.
Ne of Burak ya?
Ha ya ben başım bağlı diye ne oldu oğlum birden?
Ay Biricik neredesin ki acaba? Niye açılmıyor o telefon?
Bir yerlerde Zeynep'i öldürüyor olmasın? Ha?
Sen de yani çok komik Burak.
Bak geliyor.
Biricik sakinleşebildin mi?
Sakinleştim.
Biricik sen bence daha fazla uzatma. Yani Zeynep sahtekarın önünde gideniymiş. Biz bunu anladık. Sen yüzde yüz haklısın. Bunu da anladık. Ayrıca arkadaş kazığı çok acıtır. Bunu da biliyoruz. Ama daha fazla uzatma.
Yani ben de söylüyorum ama dinleyen kim acaba? Kim?
Hem zaten sineye çekmek de büyüklüktür. Biliyorsun.
Ay, tamam, tamam. Bir olanları bir sindireyim, hazmedeyim. Ay ama yani hepinize aşk olsun. Ağzınızı açıp tek kelime edemediniz Zeynep'e.
Ne diyecektik ki?
Ya biz arkadaş değil miyiz? Birbirimizi koruyup kollamıyor muyuz? Hiçbir şey söylemediniz. Mağdur olan benim. Neyse. Siz de yakında yani yarın öbür gün arkadaş kazığı yerseniz şaşırmayın yani, anlarsınız beni. Sen hatta Selim sevdiceğin arkandan tatlı tatlı iş çeviriyor. <laughs> Haberin olsun.
Ne işi?
Serracık diyorum. Amerika'da okumanın planlarını yapıyor.
Yok artık.
Ne Amerika'sı ya? Yok öyle bir şey.
Yani ben az önce kendi kulaklarımla duydum. Serra Mert Tekin'le telefonda konuşuyordu da. Aynen. Mert Tekin ayarlamış bursu. Ne ara bu kadar samimi oldular hiç bilmiyorum. Gitmek için sabırsızlanıyordu. Bayağı heyecanlıydı.
Selam.
Serracığım, tebrik ederim. Biz de haberlerini yeni aldık.
Amerika'ya gidiyormuşsun. Hangi okul?
Mert Tekin ayarlamış bursunu.
Ee, yani henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Yani sen istersen açıklamanı karşında duran sevgiline yap. Bize değil. Çünkü kendisi arkasından iş çevrilmesini hiç sevmez.
Sizin benim adıma konuşmanız bittiyse ben ufaktan kaçayım. Görüşürüz.
Ay neyse.